Çubuğun ucunu çeveyim mi çubuğun ucunu? Çubuğun ucunu çeveyim mi çubuğun ucu kocaman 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 burnu var. Kulağı içinin içi bile kirli la. Şu göbüşe bak ya, göbüşe bak, göbüşe. <laughs> Ne var ya, annem çok iyi bakıyor bana ya de. Oruç yaradı de. <laughs> Tabii arkadaşlar şimdi tavuk, et, şimdi köfte falan yaptığımda da tabii ki pişmiş köfte arkadaşlar, sarımsak ve soğan çiğ. Kesinlikle vermiyoruz. Pankreasları yok, şeker vermiyoruz. Değil mi oğlum? Bunları ben sindiremem de. Değil mi kız anneanne? Annem bize pişmemiş yemek vermiyor de. Oy. Bal mıymış börek miymiş bu? Bal mıymış börek miymiş? Oş yerim kız seni yerim ben. Şu kırk numara ayaklarıma bir bakın de. <laughs> Vallahi annemin avucunu dolduruyorum de. <laughs> Oo, yerim seni ben. Yerim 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 yerim. Hı. Evet. Şu göbüşümü bir sevebilir miyiz de? Şunun, şunun, şunun göbüşünü bir sevelim. Göbüşü. <laughs> Ay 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 ay. Ay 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 ay. <laughs> Kulu uçuma bakın de, kulu uçuma. Hı. İçeride kaçtım, aha da kaçtım de. <laughs> Annem tek elini kaldırmakta birazcık zorlanıyor olabilirdi. Dur, enikçik bir dur, anneanneyi de çekelim, dur. Dur oğlum, dur. Uş, göbüşe bak göbüşe. <laughs> Hadi bir bayındı yap. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Ha. Oh. Ha. Seyredin beni de. İşe mi gidiyorsunuz? Stresli misiniz de. Beni seyredin, hiçbir şeyiniz kalmaz de. O yerim için o dedim. Koca burnunun ucunu çevdiğim seni. <laughs> Kız sen de gelsene kız. Gel gel. Anneanne gel. Gel kızım. Gel. Kıskanma kız. Pıs, pıs, pıs. Ne yaptın? İlk kedim benim. Buradaki ilk kedim. Önceki evde daha çoktu arkadaşlar da. Burada da bunlar var. Çok değil canım. Bir on beş tane var herhalde. Değil mi annem? Çoğu bu hanımefendinin çocukları. Kısırlaştırdık da biraz kurtulduk. Da kızı başladı bunlar. Bunun annesi, bunun annesi. Yine bebek getirecek bize. Heh. Şöyle minicik minicik hallerini sizlerle paylaşır annem de. Şöyle minicik minicik yuvak yuvak dolaştıklarını arkadaşlar, keşke bundan o zaman YouTube kanalım açık olsaydı. Çektiydim de öbür telefonda kaldı.